Evet arkadaşlar, gezilerimize devam ediyoruz. Bakın burada üç tane bir mağara görüntüsüyle bir mağara görüntüsü olan alanımız var. Ve burada da bir, iki, üç tane niş tarzında bir oymacılık yapılmış. Şunu görüp bu taşın e, bir işaret olduğunu, evet doğru mudur? Evet, bir işarettir bu. Ama şöyle baktığınızda bu taş yuvarlanmıştır arkadaşlar. Yukarıdan kopmuş bir parça. Şöyle karşılaştırdığımızda ya şu kısımdan ya bu kısımdan kopmuş bir parça. Ve buraya düşmüş. Ha, nasıl tersine dönmüştür? Orası bilinmez. Belki dik düştü, sonra tersine döndü, yuvarlandı. Bu hale aldı. Ama bu taş buranın değil. Yani şunlar işarettir deyip de sağda solda yeni bir şey aramak maalesef mantıksızlık bana göre. Şimdi içeri girelim. İçeri girdiğimizde sonra tepeye çıkacağız. Biraz zahmetli olacak ama içeri girip tepeden görüntüyü alacağız. Büyük müdür, küçük müdür bilmiyorum. Evet, bayağı da bildiğiniz yeraltı şehri tarzında bir alana giriş yaptık. Ben bu kadar büyük beklemiyordum. Ve güzel bir yeraltı yapılaşmasına şahit oluyoruz. Şöyle bakalım. Tepe savunmamız, yani olası bir taş düşmesi. İnsan canından hiçbir şey önemli değil. Öncelikle kendi e, tehlikeli alanlarda girmeyeceksiniz. Yani bakıyorsunuz birbirine geçiş. Şimdi bu tarafa karşıdan geçeceğiz. O yüzden şimdi girmiyorum. Ee, olmazsa olmaz su kuyuları arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sıvanmış. Bu su kaçırmasını önlemesi için. Dediğim gibi bu şu şu diğer tarafta da var. Bunlar su kuyuları arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Zaten su kuyularının tamamı şu ana kadar gezmiş olduğumuz yeraltı şehirleri dahil tamamı maalesef taşla dolu. Bakın burası da su kuyusu. İçinde tel dahi mevcut. Tam gösterebildim mi bilmiyorum ama flaşımızı açalım. Deminki bakmış olduğumuz kısım burasıydı. Şuraya da bakalım. Ama yine de şöyle bakıyoruz.
Yapılış şekli olarak güzel bir inşa edilmiş. E, bölgeden muhtemelen e, ani bir göç söz konusu. Yoksa bu kadara e, yoğun işlenmiş bir yeraltı yapılaşmasında daha uzun tüneller. Bakalım gitmiyorsa tabii bu konuştuklarımız. Hali hazırda görmüş olduğumuz kadarıyla dediğim gibi erken bir göç yaşanmış bu alanda veya kışlık alan olarak kullanılmış bir alan olabilir. Yoksa uzun süreli kalmalarda daha büyük odalar, daha büyük salonlar, geçiş tünelleri, kapı savunma sistemi, bunların tamamını yaparlardı. Sadece sekiz tane kuyudan ve küçük küçük odalardan oluşan on iki oda var şu ana kadar saydığım arkadaşlar. Odalardan oluşan bir yeraltı yapılaşmasını gösteriyorum. Şöyle bakalım. Şimdi yukarı çıkacağız. Biraz zahmetli ama arkadaşlar. O alanlarda çıkıp bakın burada halihazırda su var. Şimdi tepeye tırmanmaya çalışacağız. Ve bu küçük odacıklarda neler var? İkisi bir muhtemelen. Şu noktadan yavaş yavaş tırmanacağımızı düşünüyorum. Yukarı çıkıp devam edelim arkadaşlar. Alanımıza çıkış yapabildik. Ee, video başımızda, kayıt başımızda anlatmış olduğumuz işaretler dediğimiz üç tane oyma. Görmüş olduğunuz gibi aşağı yuvarlanmış buradan. Muhtemelen dediğim gibi ya buradan veya üst kısımdan yuvarlanmış durumda. Çıktığımız alan bu şekilde. Ee, şuradan bir içeri giriş yapalım. Evet. Deminki alandan buraya çıkış varmış arkadaşlar. Biz onu aşağıdan fark edemedik görmüş olduğunuz gibi. Deminki görmüş olduğumuz alandan bir savunma sistemi bu görmüş olduğunuz. Aşağı kattan yukarıya çıkılan bir basamaklı üst kata çıkılan bir sistem. Aşağıya olası bir baskında buraya çıkma olasılığı maalesef bayağı bir zorlanıyordu. Ve buralar o insanların güvende kaldığı alanlar olarak düşüncelerinde her zaman burası güvenliydi. Şu şekilde gösterelim. Ama dediğim gibi bakın aşağıdan bakarken fark edemedik. Demek ki düşman da gelseydi belki bizim gibi hızlı bir şekilde girip hiç kimse yokmuş deyip belki de çıkacaktı.
Üç odadan oluşan bir alan. Bakın şu karşı kısım var ya, tam şurası. Oradan devam ediliyormuş ama maalesef şu anda e, yarım bırakılmış. Sebebi de belki yarım, sebebi belki kayanın bitimidir. Belki dediğim gibi fazla bir göç almıştır. Erken bir göç yaşanmıştır. Bunlar bir sebep olabilir. Ama insanların bu noktalara gelip de işte pisliklerini bu noktalarda bırakmaları maalesef anlaşılabilir bir durum değil. Keşke buradan çıksaydım, biraz daha kolay buradan çıkmak. Çünkü basamakları var arkadaşlar bunun. Küçük bir havalandırma deliği. Şu kısım, yani şu açık kısım yoktu. Sadece şu görmüş olduğunuz küçük bir delik o insanların içerideki nefes almasını şu görmüş olduğunuz küçük bir delik sağlıyordu. Tekrardan ineceğiz arkadaşlar. Şu küçük kısımdan bir çıkabilirsek. Evet. Düz alanımızdan yine devam edip buradan aşağı ineceğiz. Bu da deminki yaşayan insanların kaya işlerine yapmış oldukları küçük tarzda kaya mezarları. Dediğim gibi deminki alanlar geziyorsunuz. Sonradan genişletilebiliyor. Birçok medeniyete ev sahipliği yapıyor maalesef. Gelen kullanıyor, giden kullanıyor. Kimi kışlık, yazlık olarak kullanabiliyor. Ve bu görmüş olduğunuzda onların mezarları. Bir tane de şu noktada var. Görmüş olduğunuz gibi çift katlı. Hem altta biraz daha yoğun, yani ailenin, ferdinin çok olmasıyla alakalı. Hem birinci kat sedir, ikinci kat sedir. Yani iki katlı sedirli kaya mezarı. Karşıdaki niş gerçekten çok hoş duruyor arkadaşlar. Ama tepe noktadan kaya mezarı patlatılmış. Bu da tepeden görünümü. Ee, rüzgarlı olabilir arkadaşlar. Çift katlı bir kaya mezarı. Bu şekilde bitirelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.